Bu metinde özlem, hayıflanma, hüzün duygularından hangileri belirgindir? Bu yaşa geldim, hala seni arıyorum anne. Rüyalarımdan uyanmak istemiyorum, bir daha seni göremem diye. Burada demek ki annesine çok özlem duymakta ve bu yaşa gelmesine rağmen hala annesini aradığını söylemekte. Bu da özlem duyduğunu açık net bir şekilde göstermektedir. Neden gittin erkenden, neden göremedin büyüdüğümü ve ben neden senin acınla büyümek zorunda kaldım? Acı duyması hüzün içerisinde olduğunu göstermektedir. Demek ki hüzünde bulunmakta. Doğru cevabımız 1 ve 3 D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen yazarın bir özelliği değildir? Metnin ilk cümlesinden B seçeneğine ulaşılabilir. Roman yazmanın kurallarına bütünüyle hakim. B seçeneğinde de romanı oluşturan unsurları, yani romanın yazma kurallarını ustaca kullanıyormuş. Burada da bütünüyle hakim derken demek ki onda bir ustalığı söz konusuymuş. Buradan B seçeneğine ulaşılabilir. İkinci cümleden neredeyse yazdığı her kitabında farklı bir anlatım biçimi kullanılmış. Buradan da C seçeneğine ulaşılabilir. Anlatımda çeşitliliği önemsiyormuş. Çünkü her kitabında farklı bir anlatım biçimi kullanıyormuş. Buradan da C seçeneğine ulaşılabilir. Üçüncü cümleden dili kullanımındaki zenginliği, buradan da A seçeneğine ulaşılabilir. Dilin imkanlarından yararlanıyormuş. Demek ki dil kullanımında zenginlik, dilin imkanlarının tamamının kullanılmasıyla sağlanabilecek bir şeymiş ve bunu da yazarımız yapıyormuş. Buradan da A seçeneğine ulaşılabilir. Ama eleştirmenlere yol gösterdiğine dair bir ifade bulunmamaktadır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu metinde vitrayla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Vitrayın diğer resim sanatlarından ayrı olan yönü ve onu diğerlerinden üstün kılan tarafı aynı kalmayışı, ışık değişimiyle ya da ışığa etki eden elemanların değişimiyle farklı özellikler kazanmasıdır. Buradan C seçeneğine ulaşılabilir. Diğer sanatlardan olan farkı ifade edilmiştir.
Vitrayın milattan sonra 1. yüzyıldan beri yapılmakta olduğu, bu da A seçeneğini yani ne zaman ortaya çıktığını göstermektedir. Buradan A seçeneğine ulaşılabilir. Araplar daha sonra da Türkler tarafından kullanılmış. B seçeneğine de buradan ulaşılıyor. Kimler tarafından kullanılmış? Araplar ve daha sonra da Türkler. Kullanım alanlarına dair ise bir bilgi verilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Romanlarımı yazmadan önce günlerce, haftalarca düşünürüm. Çünkü burada bir emek harcaması söz konusu, yorucu bir iş yapıyor ve bundan dolayı da zamanı gidiyor. Buradan C seçeneğine ulaşılabilir. Hem yorulur hem de zamanını alır. Yazarken her cümlemde içimde bir fırtına kopar. Aklıma her geleni de öyle kağıda dökmem. İyice düşünür, öyle yazarım. Defalarca değiştiririm yazdıklarımı. Demek ki yazarken çok emek harcıyormuş. Buradan da D seçeneğine ulaşılabilir. Anlatacağım olay, kişi ya da durum neyse hepsiyle uzun süre yaşar, onları öyle kaleme alırım. Yazarın romanlarındaki kişi ve olaylarla bütünleşmesine de buradan ulaşılabilir. Çünkü onlarla uzun süre yaşıyormuş, yani bütünleşiyormuş. Burada A seçeneği olduğunu göstermektedir. Ama B seçeneğinde belirtilen rastgele yazılan romanların okuyucuyu etkilemediğine dair bir yorumda bulunmamıştır. Doğru cevabımız B olacaktır. Bu metinde bireyin mutlu olması için durumlarından hangileri gerekli değildir? Bireyin toplumun faydasını gözeterek, demek ki işlerini toplumun yararını yani faydasını gözeterek yapması gerektiğini burada söylemekte. İşini en mükemmel şekilde yapması, 4 numarada da bireyin işini en iyi şekilde yani mükemmel şekilde yapma gayretinde olması şeklinde söylemektedir. 4 numara ve 1 numara metnimizde bulunmaktadır. Ama 2 ve 3 numara yani iyi bir mesleğe sahip olması, bireyin toplumdan bağımsız hareket edebilmesine dair bir ifade ise bulunmamaktadır. Doğru cevabımız C olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen sanatçı için söylenemez? Bir sergi açamayacak da olsam resimlerimi en son halini alıncaya dek düzenler ve düzletirim. Yani burada ne yapıyor? Çalışkan olduğu için eserleriyle son ana kadar uğraşıyor. Hatta sergi için olmasa bile eserleriyle uğraşıyor. Çünkü eserleriyle uğraşmak onda bir çalışma azminin olduğunu göstermektedir. Çalışkan seçeneğine buradan ulaşılabilir.
Bolca resmimin olması hemen bir şeyler ortaya çıkarıvermem. Bunda ise üretken olduğunu görmekteyiz. Çünkü bolca resim yapabiliyormuş ve hemen bir şeyler ortaya çıkarıveriyormuş. Yani eser üretebiliyormuş. Bu da üretken olduğunu gösterir. Zamanımı verimli kullanmakla disiplinli olmayan insan zamanını verimli kullanamaz. Zamanını en verimli kullanan insanlar hayatında disiplinli olan insanlardır. Bu da disiplinli olduğunu göstermektedir. Ama iyimser olduğuna dair bir ifade bulunmamaktadır. Doğru cevabımız B olacaktır. Bu metinde anlatılan uçan su şelaleleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Uçan su şelaleleri çok yüksekten döküldükleri için bu isimle anılmaktadır. Buradan A seçeneğine ulaşabiliriz. İsmi nereden geliyor onu öğrenmiş oluyoruz. Yaz ve bahar aylarında çok sayıda turist ziyaret ediyor. Turistler hangi zamanları tercih ediyor? Yaz ve bahar aylarını, buradan da B seçeneğine ulaşılabiliyor. Şelaleler rafting yapmak için de son derece uygun. Bunun yanında ATV, cip safari turları, eşekli kısa turlar gibi çeşitli aktiviteler de düzenleniyor. Buradan da bölgede yapılacak en uygun spor aktivitelerinin ne olduğunu öğreniyoruz. C seçeneğine de buradan ulaşılabiliyor. Ama D seçeneğinde belirtilen bölgedeki konaklama imkanlarına dair bir bilgi verilmemiştir. Doğru cevabımız D olacaktır. Bu metinde anlatılan kitabın eksik olduğu nokta aşağıdakilerden hangisidir? Kitabı okumaya başladım. Yarısına gelmeden okumayı bıraktım. Çünkü kitaptaki düşünceler çelişmeye başlamıştı. Kitapta beğenmediği noktayı söylemiş. Bu da düşüncelerin birbiriyle çelişmesiymiş. Çelişme demek kitapta bir tutarsızlık olması demek. Çünkü az önce okuduğu doğru olan bir şey birazdan yanlış olarak söylenmiş demektir. Kim hangi düşünceyi savunuyor belli değildi. Bu kitabın kime ne faydası olabilirdi? Demek ki çelişen düşünceler tutarlılık problemine neden olmakta. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.